Yaklaşık iki yıldır İzmir Çeşme'de bulunan tarihi Ayios Haralambos Rum Ortodoks Kilisesi'nde yaz aylarında Latin Katolik Kilisesi tarafından düzenlenen ayinlere bu yıl salgın nedeniyle en fazla on kişi katıldı. Bu yılın son ayini on iki Eylül'de yapıldı.
İzmir'in Çeşme ilçesinin göbeğinde bulunan bin sekiz yüz otuz iki yılında inşa edilen Ayios Haralambos Rum Ortodoks Kilisesi, bugün bulunduğu caddeyi hareketli ve turistik bir yere dönüştürmekle beraber Türkiye'deki Hristiyanlar için önemli yapılar arasında yer alıyor. Seneler boyunca bakımsız kalan kilisede iki bin onun Eylül'ünde restorasyon çalışmaları başlandı. Restorasyon çalışmalarının İzmir Valiliği Özel İdare Müdürlüğü ve Çeşme Belediyesi tarafından yürütüldüğü kilisenin dış cephesi ve üç nefli olan iç mekanı restore edildi. Çeşme Belediyesi tarafından iki bin on iki yılında kültür merkezi olarak açılan göz alıcı fresklere sahip kilise, çok amaçlı kültürel etkinliklerin yer aldığı ve gelen tüm ziyaretçilerin yoğun ilgi gösterdiği bir tarihi mekana dönüştü. Geçtiğimiz sene Rum Ortodoks Kilisesi'nin restorasyonunun sona ermesiyle Çeşme Belediyesi, Latin Katolik Kilisesi'ne yaz aylarında cumartesi akşamları şehirde kalan Hristiyanlar için haftalık ayinler yapabilmeleri için izin verdi. İzmir Göztepe Notre Dame de Lourdes Latin Katolik Kilisesi'nin pederi Gabriel Ferron geçen seneden bu yana cumartesi akşamları haftalık ayinleri yönetti ve her ayine yaklaşık altmış kişi katıldı. Bu sene Temmuz ayının ortasında başlayan haftalık ayinlere salgından dolayı en fazla on kişi katıldı. iki bin yirminin yaz ayinlerinin on iki Eylül'de sona ermesiyle önümüzdeki sene için daha kalabalık bir şekilde ayinlerin devam etmesi için dua edildi.